Merhaba Yeniaçı TV izleyicilerimiz. Meslek Örgütleri Dünyası programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Zıraat Mühendisleri Odası İzmir İl Başkanı Doktor Hakan Çakıcı. Merhaba Hakan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Sizler iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun, iyiyiz. Hemen konumuza başlayalım istiyorum zaman dolmadan. 7 Haziran'da Gıda Güvenliği Günü var sanırım. Bununla ilgili düşünceleriniz, sonuçta her sene olduğu gibi mevsim değişikliklerinden, iklim değişikliklerinden kaynaklı olarak don vurması ve suyla ilgili sıkıntılar oluyor. Bununla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Evet, 7 Haziran Dünya Gıda Güvenliği Günü. Gıda güvenliği deyince tabii pek çok ayağı var. Birincisi tabii yeterli gıdayı üretebilmek, kendi vatandaşımızı, halkımızı besleme anlamında. Vatandaşın bu gıdaya ulaşabilir olması, ekonomik olarak da bu gıdaya ulaşabilir olması. Bir de bu gıdanın sağlıklı olması önemli. Biliyoruz ki işte taklit, tağşiş gibi sorunlar var. Ve tabii en önemli şey de beslenme derken, gıda güvenliği derken insanların gerçekten karın doyurması değil, sağlıklı hayatlarını sürdürebilecek gıdaya ulaşabilir olmaları önemli. Yine bu 7 Haziran'da da bu gündemle beraber tartışacağız. Türkiye için tabii önemli konular var. Yine konuşuruz gıda güvenliği anlamında. Hem üretim, bitkisel hayvansal üretim anlamında hem de vatandaşın ekonomik olarak bu gıdaya ulaşabilir olmalarıyla ilgili pek çok sorunumuz var.
Bunun sebebi enflasyon mu yoksa araya giren başka şeylerden kaynaklı mı?
Evet. Yani tabii dediğim gibi çok sorun var. Birincisi üretim miktarı tabii önemli temelde. Yeterli gıda üretip üretmememizle ilgili. Evet, Türkiye'de çok önemli bizim coğrafi konumuz anlamında biz bir tarım ülkesiyiz. Pek çok üründe de dünyada baktığımızda biz hep ilk sıralardayız pek çok üründe. Bunu en çok etkileyen unsurlar birincisi tabii iklim değişikliği çok önemli bir faktör.
Gerçekten son dönemde iklim değişikliği sadece kuraklık değil, kuraklığı yaşıyoruz. Geçtiğimiz yılda yaşadık. Hala kuraklığın içerisindeyiz. İklim değişikliği dediğimiz beklenmedik hava olayları aslında. Yani yağışsız gün sayısı veya kuvvetli yağışlı gün sayıları gibi sıcaklıkların beklenmedik yükselmesi, işte don olayını yaşadık gibi. Bunlar üretim miktarını etkiliyor pek çok üründe. En temel mesela son dönemde gördüğümüz tabii don olayı meyve ve bağ konusunda çok etkili oldu ama kış döneminde yaşadığımız kuraklık nedeniyle bu sene mesela buğday üretimimizde düşüşler olacak.
Ki en temel.
Buğday, arpa, bakliyatlardan mercimek gibi ürünlerde ürün kayıpları göreceğiz. Bu da direkt bizim tabii yine gıda güvenliğiyle ilgili sıkıntılar yaratacak. İthal etmek zorunda kalacağız ülke olarak. Bu da bize yine ekonomik olarak ülkeye bir eksi yazacak maalesef.
Peki tek sebebi bunun iklim değişikliği mi?
Büyük ölçüde iklim değişikliği bu verim düşüklüğüyle ilgili. Tabii onun dışında bir diğer sorunumuz da maliyetler sorunumuz var. Tarım deyince tabii ki artık modern tarım dediğimiz endüstriyel tarım büyük ölçüde de çok fazla girdi kullanılarak yapılan üretim sistemleri. Yani eskiden olduğu gibi işte güneş var, hava var, su var, işte tohumumuzu ekiyoruz, biçiyoruz diye düşünmemek lazım. Çok fazla girdi kullanıyoruz. Yani nedir? İşte sulama yapmak durumundayız. Su için elektrik, mazot, toprak işliyoruz. Gübre kullanıyoruz, ilaç kullanıyoruz. Ve bunların çoğu da ithal maalesef Türkiye için. Petrole dayalı ürünler pek çoğu. Öyle olunca çok yüksek maliyetler tarımsal üretime yük olarak geliyor çiftçinin üzerine. Bu maliyetler birinci sorunumuz. Üretim maliyeti dediğimiz. Bir de bu üretilen ürünleri çarşıya, pazara ulaştırma sırasında işte lojistik olabilir, aracılar olabilir. Bu maliyetler de çok fazla bu üretimin üzerine düşüyor. Yani tarladan sofraya gelene kadar bir maliyet daha üzerine yüklenmiş oluyor. Böyle olunca gıda enflasyonu dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Gıda enflasyonu da işte vatandaşın gıdaya ulaşamamasına sebep oluyor. Çünkü Türkiye son dönemde özellikle pandemiden sonra bütün dünya bir gıda enflasyonuyla karşılaştı ama Türkiye hala bunu yaşıyor maalesef. Çok yüksek gıda enflasyonumuz var. Bütün dünyadan ayrışmış durumdayız.
Peki genelde kamyonlarla kasa kasa domatesleri, karpuzları döken çiftçilerimiz var.
Evet.
Bunların sebebi tam olarak ne?
Şimdi En önemli konu aslında üretim planlaması dediğimiz bir faktör var tarımda. Üretim planlaması. Yani burada biraz devlet, bakanlıklar çiftçiyi yönlendirici olması lazım. Ya da bu kooperatifler aracılığıyla olabilir. Yani her çiftçi istediği ürünü evet ekebiliyor ama bazı dönemlerde bazı ürünler çok fazla yetiştirilmiş oluyor ve ürün fazlası olabiliyor. Ve bu ürün fazlası yüzünden tabii fiyatlar çok fazla düşmüş oluyor arz talep dengesi nedeniyle. Düşük fiyatlar olunca çiftçi işçilik parasıyla bile onun maliyetini karşılayamayacağı için tarlada bırakıyor ya da döküyor. Ama tabii geçen dönem yaşadığımız daha çok sanayi üretimindeki sıkıntılardı. Sanayi domatesi ya da sanayide işlenen biber gibi ürünlerde oldu. Orada işte sözleşmeli tarımdan kaynaklanan fiyat farklılıkları nedeniyle çiftçi ürününü dökmek zorunda kaldı. Yani orada biraz salça sanayi ile ilgili sıkıntı sorun vardı. O da apayrı bir konu. Sözleşmeli tarımdaki sıkıntılar var. Ayrıca tartışılacak bir konu sözleşmeli tarımdan kaynaklı.
Onda sözleşmeli tarım yapanlardan ot ektiklerini almadılar mı?
Orada evet, şöyle bir şey oldu. Domates ürününün düşük olacağı düşünüldü. Salça ihracatını yasakladı bakanlık. Öyle olunca bir piyasada aslında sanayicinin elinde stoklar da vardı. Öyle olunca işte üretim çiftçiyle 3 liraya, 3,5 liraya anlaşılmıştı mesela domatesin kilosu. Ama alım zamanı geldiğinde sanayici almak istemedi. Fiyatı 2 liralara, 1.80'lere düşürdü. O da maliyetini karşılayamadı, çiftçilerin elinde kaldı ürün. Böyle bir sıkıntı oldu. İşte en çok hep üzerinde durduğumuz ürün desenleri, üretim planlaması çok önemli bir şey. Bunu da bakanlık yapmaya çalışıyor aslında. Bununla ilgili kanunlar, yönetmelikler çıktı. İnşallah bu çözülecek diye düşünüyoruz. Yani çözmek zorundayız bunu. Yani çiftçi bir sene para kazanıyor, ertesi sene para kazanamıyor. Böyle bir ikilem içerisinde ekonomide maalesef önünü göremiyor çiftçi. Ne eksem diye düşünüyor her sene, nereden para kazanabilirim diye. Çoğunlukla da mağdur oluyor maalesef.
Kimse şu anda zaten önünü göremiyor.
Yani şu anda hem çiftçi üretici mağdur, para kazanamıyorum diyor. Hem de vatandaş tüketici de ürüne ulaşamıyorum, çok pahalı diyor. Böyle bir olumsuz durum var gıda konusunda.
İnşallah her şey düzene girer diye umut ediyoruz. TMMOB olarak İzmir'de İnciraltı projesini
Hı hı.
önceki programlarda da Hatice Hanım'la tartışmıştık.
Evet.
Bunun gibi arazi davaları, devam eden arazi davaları var mı ve İnciraltı ile ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum.
Evet, tabii İnciraltı özel bir konu. Şehrin içerisinde bir tarım alanı ama bizim en önemli sorunumuz şu anda üretim diyoruz. Tarımsal üretim ve arttırmak durumundayız diyoruz. Ve bizim belli sınırlı bir tarım alanımız var Türkiye'de. Yani bu tarım alanlarını arttıramıyoruz. Bu bizim temel üretim kaynağımız, tarım alanları. Korumak zorundayız bu tarım alanlarını ve dediğimiz gibi üretim planlamasıyla maksimum kaliteli ürün elde etmek durumundayız ve sürdürülebilir olması gerekiyor. Yani o tarım alanı tarım dışına çıkmaması lazım. Bununla ilgili kanunlarımız var tabii ki. 5403 sayılı Toprak Koruma Yasası var, Zeytincilik Yasası var, Mera kanunumuz var. Pek çok kanun var topraklarımızı, tarım topraklarını koruyan. Burada da tarım toprakları tarım dışına çıkartılamaz. Ancak özel bazı koşullarla çıkartılabilir. En temel amacımız şu anda tarım topraklarını korumak. İkincisi tabii ki orada çalışan, emek veren çiftçiyi korumak. Çiftçiyi kırsalda, tarımda tutabilmek. Bu iki sorunumuz çok önemli bizim için. Yani bu iki unsuru, üretimin unsurunu orada tutmak zorundayız.
Aslında tarım, bildiğim kadarıyla tarım arazileri çok fazlaydı Türkiye'de. Yani çok fazla ekilip biçilebilen.
Tabii Türkiye bir tarım ülkesi sonuçta.
Aynen öyle.
Tarım alanlarımız var. Ama tabii ki tarım toprakları üzerinde de baskılar var. Nedir? İşte imar baskısı olabilir, turizm baskısı olabilir, sanayinin baskısı olabilir. Bu da yine planlamadır aslında. Yani ülkenin arazilerinin planlaması. Yani orman arazisi ormandır. Mera arazisi mera arazisidir. Zaten bu kanunlar da bunun için çıkartılmış. Biz tarım toprağımızı kaybedersek bu sefer ürün üretme konusunda sıkıntılarımız ortaya çıkacak. İnciraltı özelinde de yani biz İnciraltı'nı da işte Menderes'teki, Menemen'deki, Ödemiş'teki bir tarım arazisinden ayrı düşünmüyoruz açıkçası. Tabii şehrin çok içinde kalmış bir bölge ve çok uzun yıllardır maalesef ihmal edilmemiş, biraz siyasetin malzemesi olmuş bir sorun. Çok uzun zamandır gündemde ama çözüm içinde hep tepeden inme projelerle. Yani burası gerçekten bütün şehri ilgilendiren bir bölge. Sadece tarım arazisi olarak da düşünmemek lazım. Çünkü orası denizle bitişik bir yer. Orada bir lagün var. Kuş cenneti diyebileceğimiz göçmen kuşların geldiği bir bölge var. Ve şehrin nefes aldığı bir bölge. Hani burayı direkt tepeden inme bir takım projelerle imara açmak doğru değil.
Yani pek çok zararı olacaktır. Denize olduğu kadar oradaki doğal yaşama zarar verecektir. Ama ihmal edilmiş maalesef. Yani geçmiş dönemlerde orada tarım vardı, yoğun tarım vardı. Hala da tarım yapanlar var. Ama yıllar içerisinde buraya uygun projeler, burayı kalkındıracak, değer kazanacak projeler üretilmedi. Yani sadece imara açıp bir imar parselinin, arsanın anlık satış geliriyle tarımdan elde edilecek gelir karşılaştırılmaz. Yani tarımdan gelecek gelir uzun dönemde üretimle sağlanacak bir gelir. Ama bir yer imara açıp oraya 5 kat verdiğinizde farklı bir rant elde ediyorsunuz. Temel sorun bu aslında. Yani üretimde kalmasını sağlamamız lazım.
Aslında sanırım da bir anlık piramit gibi sanırım birçok şeyi değiştirir.
Evet. Tabii. Yani proje bu dediğim gibi bütün şehri ilgilendiren bir yer. Keşke Bayraklı bölgesi de yıllar yıllar önce böyle tartışılsaydı. Nelerle karşılaştık. Yoksa o bölgede de işte gökdelen tarzı binalar var. Yani bir yıl, iki yıl içerisinde incir altında gökdelenler bölgesi olarak görebiliriz. Yani bu çok kısa sürede olabilecek bir şey.
İnşallah olmaz.
Dediğim gibi biz bütün Türkiye'deki tarım alanlarıyla nasıl korumak için mücadele ediyorsak burada da böyle bir şey var. Ama yine tarım konusu içerisinde, tarımın içerisinde kalmak koşuluyla farklı projeler, şehir tartışması lazım. Sivil toplum tartışması lazım. Sadece mülkiyet üzerinden değerlendirmek doğru olmaz. Evet, oradaki vatandaşlar biz mağduruz diyorlar. Hani onlara da özel mülkleri tabii ki biz bir şey diyemeyiz. Ama dediğim gibi bütün şehri ilgilendiren bir konu diye düşünüyorum.
Sonuçta hava almamıza da yardımcı oluyor.
Evet, sadece bizim de değil, bütün TMMOB olarak içerisindeyiz. TMMOB'un içerisindeki diğer odalarda, şehir plancıları, mimarlar, hepimiz bu konunun içindeyiz. Şehrimizi ilgilendirdiği için.
İnşallah tarım arazileri dönüştürülmeden
Mutlaka konuşarak, tartışarak, projeler geliştirerek her şey olur. Yani ben bu konuda bir çözüm bulunur diye düşünüyorum.
öyle umut ediyoruz. Bu arada 4. Tarım Şurası açıklandı, sonuç bildirgesi.
Hı hı.
Bununla da ilgili Hatice Hanım'la konuşmuştuk.
Hı hı.
Sizin de düşüncelerinizi almak isteriz.
Yani Bence tabii ki güzel konulara değinilmiş ama daha da tabii tartışıp farklı sonuçlara ulaşılabilirdi diye düşünüyorum. Ben tabii katılmadım, çok tartışmalar içerisinde olmadım. Yani daha kapsamlı olabilir. Tarım Şurası çok konuyu kapsayan bir şey. Yani ben hatta şunu bile düşünüyorum. Bir öğretim üyesi olarak Ziraat Fakültesi'nde mesela bir tıp şurası vardır. Orada aslında eğitimle ilgili bile konular konuşulur. Tarımsal eğitim de çok önemli bir konu.
Evet.
Yani o kadar geniş kapsamlı bir konu ki tarım deyince artık ucu bucağı kalmadı. Her konuyu etkiliyor diye düşünüyorum. Evet, çok konuya değinilmiş. Biraz daha planlı bazı özel konulara da girilebilirdi diye tahmin ediyorum.
Mesela
İşte bir örnek dediğim gibi tarımsal eğitim de bir konu. Tarımdaki istihdam sorunları ayrı bir konu. Bizi ilgilendiren tarımın mühendisleri var. Mühendislerin konumları, onların alanda çalışması ile ilgili projeler. Bizler meslek olarak biz alanda çalışmak durumundayız. Tarımın içinde olmak durumundayız. Biraz daha ziraat mühendislerine bu konuda hem karar alma anlamında hem de uygulamada daha fazla yer verilmesi gerekiyor. Yani tarımın bütün unsurları neler var? İşte ziraat mühendisleri var, su ürünleri mühendisleri var, gıda mühendisleri, veterinerler. İşte bir şeyler üretelim diyoruz ya, projeler üretelim, üretimi arttıralım, ucuza ürün elde edelim deyince burada hep tarımın içindeki mühendislikler, bilim dalları, hekimler işin içinde olmak durumunda. Bunlar da tartışılmalı yani bence.
bir çiftçimiz bana ulaştığında şunu önermişti. Kooperatiflerde ziraat mühendisi de olmalı. Biz bireysel olarak gidip tutuyoruz.
Evet. Evet.
Bunun hakkında ne düşünürsünüz?
Yani kesinlikle şimdi bu hem mesleki anlamda da hem de tarıma tekniğin girmesi anlamında da çok önemli bir konu. 70 dönemlerde bir devletin desteklediği bakanlığın bir danışmanlık sistemi vardı. Hem kooperatiflerde çalışan danışman meslektaşlarımız vardı. Hem de bireysel çiftçiler, birkaç çiftçi beraber bir danışmanla ortak çalışıyorlardı. Ya da her köye, bin köye bin çiftçi diye bir proje vardı. Bunlar maalesef sürdürülemedi. Yani buralara kaynak aktarmak gerekiyor tabii. Temel sorunumuz zaten hep tartışılan bir konu var ya, işte milli gelirden tarıma aktarılan para konusu var. %1'leri bulmayan. Bunlar hep kaynak aktarması ile ilgili. Yani buraya kaynak aktarırsanız, mühendisi tarımın içerisine sokarsanız oradaki tabii ki bir kalkınma olur. Ama devlet buralardan çıktı maalesef. Oralara kaynak aktarmıyor.
Çok ilginçtir. Mesela danışman, o kadar çok kadın arkadaşımız vardı ki meslektaşımız danışmanlık sisteminde çalışan. O bize ayrı bir mutluluk veriyordu. Tarım danışmanı, kadın mühendisler vardı. Ama artık oralarda dediğim gibi devlet oraya kaynak aktarmadığı için gelirler düştü. Artık o işi yürütebilecek meslektaşımız da kalmadı. Orada da bir istihdam yok ve çiftçiye ulaşmak da zorlaşıyor. Çünkü şöyle bir takım anketler yapıyoruz. Yani mesela çiftçilerin eğitim alması çok düşük, bilgilenmeleri çok zayıf. Yani gerçekten büyük hizmet veriyordu arkadaşlarımız ama maalesef sürdürülemedi diyelim.
Peki bunun devlet dışında nasıl bir ilerleme sağlanarak yaratılabilir? Nasıl bir şey?
Tabii kooperatifler kendileri zaten yapanlar var, sürdürebilir kooperatifler ama Türkiye'de tabii kooperatifleşme de zayıf. Zaten işte en büyük hep üretim planlaması diyoruz. Kooperatifleşebilsek keşke bu üretim planlamasını da yapacağız. Yani o kooperatifin içinde çiftçiler ne üretebileceğini kendileri planlayacaklar. Çünkü ürünü kendileri satacaklar. Ürünü kendileri satınca daha kısa yoldan markete, pazara gelecek ürün, maliyet düşecek. Bu kooperatif ürün gider girdilerini ucuza alacak. Oradan da bir maliyet düşüşü olacak. Kooperatifleşme çok önemli. Tabii güzel örnekler var ama yaygınlaştırmak lazım.
Kooperatiflerde söylenen şuydu sıkıntı olarak.
Hı hı.
Devlet fiyatları sonradan bildirdiği için kooperatifler de aynı şekilde sonradan veriyor ve tüccarlar ne yazık ki önceden belli bir para vererek onları alıyor.
Hı. Evet, evet. Tabii. Tabii, tabii.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tabii şimdi bu hep sorunumuz bu zaten. Şimdi devlet bir takım destekler veriyor mesela. Desteklemeler ama bunu da geç ödüyor örnek. Ya da bir taban fiyat açıklayacak, çok sonradan açıklıyor. Tüccar önceden girmiş oluyor. Düşük maliyetlerle almış oluyor. Ya da işte TMO Toprak Mahsulleri Ofisi ben alırım şu fiyattan diyor ama her çiftçi oraya götüremiyor malını. Depolama sorunu oluyor vesaire gibi. Mecburen tüccarın eline kalmış oluyor. Ama kooperatifler mesela bunu da çözebilir.
Ne gibi?
Yani bazı ürünler, depolanabilen ürünleri belki depolayıp sonradan piyasaya verebilirler. Çünkü çoğu ürünü siz hasat ettikten sonra mecburen hemen satmak durumundasınız. Onlar tabii mağduriyet yaratıyor. Bireysel kalan çiftçinin mücadele etmesi çok zor. Biz tabii küçük çiftçimiz ağırlıkta. Öyle olunca tek başına bireysel zor piyasada tabii çiftçinin mücadele etmesi. Kooperatifçilik çok önemli. Yani her türlü üretici, tüketici birlikleri bile çok kıymetli. Sadece üretici değil, vatandaş için de tüketici birlikleri çok önemli konular ama biz Bir sivil toplum örgütünün şube başkanı olarak maalesef ülke olarak bizim örgütlenmeyle ilgili sıkıntılarımız var. Yani sivil toplum örgütlenmesi de dahil buna. Bu konuda çok başarılı değiliz. O yüzden de bunun sıkıntısını yaşıyoruz.
Bizim de sürekli konuştuğumuz her şeyin ucu örgütlenmeyle ilgili oluyor ne yazık ki.
Evet.
İnşallah hani toplumun her kesiminden birleşerek, güçlenerek devam ederiz.
Evet. Evet.
Bu arada programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimiz, bugün programımızı bu şekilde bitirdik. Bizi izlemeyi, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.